Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Birleşik Arap Emirlikleri'nden apar topar Türkiye'ye gönderdiler. Dudak uçuklattı. Helal olsun size. Değerli izleyenler, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Ramazan ayı dolayısıyla depremzedelere gönderdiği 200 ton hurmanın yüklendiği tırlar, afetten etkilenen 11 ile gitmek üzere Gaziantep'ten yola çıktı. Uçakla getirilen 200 ton hurma Gaziantep Organize Sanayi Bölgesi'ndeki depoya götürüldü. Buradan tırlara yüklenen hurmalar depremden etkilenen 11 ildeki depremzedelere gönderildi. Ramazan ayı dolayısıyla depremden etkilenen 11 ilin valisiyle iletişime geçtiklerini belirten Sani Ez-Zahiri, Birleşik Arap Emirlikleri Devleti olarak her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız, her zaman beraberiz dedi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.